Haliliye Belediyesi bünyesindeki Milletevlerine hem meslek öğrenmek hem de boş zamanlarını dolu dolu geçirmek isteyen kursiyerlerin ilgisi yoğun oluyor.
Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü, kadınlara yönelik pozitif ayrımcılıklarını hizmete sunduğu merkezleriyle devam ettiriyor.
Sadece siyah iplik yok mu arkadaşlar?
Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'ın talimatları ile hayatın her alanında kadınların yanında olan Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü, millet evleri ve bünyelerindeki merkezler ile kadınlara yönelik meslek edindirme ve hobi kurslarını hizmete sunuyor. Ahmet Yesevi, Süleymaniye ve Sırrın Millet Evlerinde el sanatları, dikiş nakış, kuaför, okuma yazma ve Kur'an-ı Kerim kurslarına katılan kadınlara usta öğreticiler tarafından teorik ve uygulamalı eğitimler veriliyor. Kadınların yoğun ilgi gösterdiği bu kurslara çocuklarıyla katılan anneler ise çocuklarını kreşe bırakmanın rahatlığını yaşıyor.
Sen de otur bakalım. Devam et.